Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci videosu geliyor ve yanımızda Ahmet abi. Ahmet abimiz var.
Yeni bir katılımcı.
<laughs> Yeni kadınımız, yine Şerif ablamız var. Yine Ahmet abimiz. Ahmet abimiz ilk kez geliyor. Bizim abimiz. <laughs>
Hoş geldin Ahmet abi. Ne demek istiyorsun şu an?
Hoş bulduk. Sizinle olmaktan dolayı çok mutluyum.
Yalan.
Evet hadi hazırdı.
Devam edelim.
Başlatabilir misiniz?
Hazırım.
Değil misin? <laughs> Her zaman. Aslında ben ortaya geçeyim.
Aa bu ne? Elmas kapmaca diyor.
3 kişilik sanki çift hesaplaşma gireceğiz.
Ne yapacağız burada? Ben oynayamam bunu.
Elmas toplayacağız burada.
Kolay.
Karşı takım da elmas topluyor ama.
Oynuyorum. Ben dalıyorum vallahi, gidiyorum.
Karşı takım da 3 kişi.
Karşı takımımız
Ben öldüm.
Bu arada yine zor karakterler gelecek ama tabii alışkınım ben Ahmet abimle oynuyor oynuyor.
Bulcuk öldü geri geldi. Bir de alışkınım diyor. Ne alışkınım da alışkınım.
Kardeş sen ölmedin mi?
Öldük de.
Ölmedin mi sen?
Kardeş ben hiç sanmıyorum.
Yalan mı, ölmedin mi?
Şerife çok kötü oynuyor ya.
Şu elmaslar bizi öldürüyor mu?
<laughs> Elmaslar bizi öldürüyor aynen.
Şu ortadan çıkan mor şeyler ne?
Adamlar, onları almaya çalışıyoruz işte.
Ben elmas sandım onları. Adamlar öldürüyormuş meğersem bizi.
Evet
Şunu alın ya. Şerife yaklaşsana.
Ahmet abi vuruyorlar beni.
Tabii vurman, ölmen gerekiyor. Her şey takım işi. Ababuş aney.
Ben alacağım hepsini.
Ha, alırsın.
Bu arada arkadaşlar bu video kaç like istiyorsunuz?
500.
Ben 45 abone ölüyor. <laughs> Tövbe de. Tövbe.
Boğazıma bir şey kaçtı. 500 like.
500 mü?
Hı hı.
Emin misin?
Evet.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Vurun şuna, vurun vurun.
Öldürdüm ben ama kendim de. Bir oyunda 100 kere falan öldüm herhalde.
Aga internet sıkıntı ya.
<gasps> Olsun olsun devam.
Ultini at, ultini at.
Ya.
Attın mı ultini?
Atmadım. Atamadım. Ne oldu Ahmet abi?
Kaybettik.
Olacaktı.
Neyse. Ben nane alacağım şimdi. O kazandık, kazandık.
Aha kazandık kazan.
Nasıl kazandık?
Kazandık.
Ultim sayesinde mi?
Kazandık. Ultin kazandı. Ultin sayesinde kazandık.
Ciddi misin?
Evet.
<laughs> Çok para getirdim vallahi.
Git git saldır git. Saldır muzcuklar.
Ahmet abi sen saldırma Ahmet abi.
Tamam tamam.
Hadi kazandık, kazandık hadi. Hadi hadi. Sen ne istiyorsun hadi.
Şu geliyor.
Gelsin.
Hadi sen ne istiyorsun hadi hadi hadi.
Yıldız oyuncu.
Ya ben ismimi değiştirmek istiyorum. Şerife yapmış benim Yiğitan.
Ben mi yaptım?
Sen yapmışsın herhalde.
Hayır, kendim yaptım.
Ya da benim önceki hesabımmış.
Önceki hesabım.
Şero yapmak istiyorum ben.
Şöyle mi yapacağım? Arkadaşlar küçük...
Ne?
<laughs> Arkadaşlar.
Ha, kafama vuran da mı ya? Açık mı şu an?
Arkadaşlar bir ara birazcık bizde olamayacak Atok abimiz, Ahmet abimiz.
Niye başlamıyorsun koçum?
Ölüyorum.
Yapabilir misin yeter?
Başlattık video.
Niye başlatmıyorsun koçum?
Ay. Ölüyorum.
Yapabilir misin yeter?
Başlattık video.
Niye başlatmıyorsun koçum?
Ay.
Ya yine mi elmas kapmaca?
Allah'ım inşallah.
Sesim detone oldu.
Yine mi yapıyoruz kapıcı?
Ağlayacak gibi.
Hadi hadi kazanıyoruz hadi.
Nereye kazanıyoruz?
Kastı internet.
Çok beklersin. Nereye kazanacağız? Kazanamıyoruz işte, anlar mısın?
Beynini oturturum. Beyni zümrüt.
Hı.
<coughs> Niye başlamıyorsun koçum? <laughs>
Şerife.
FBI, FBI, open the door.
Şerife şu ortadaki elmasları topla.
Şero.
Aman aman aman.
Ben tutuyorum.
Eyvah eyvah.
Bu arada birazcık internet yapacağım. I'm sorry.
Ben şuradan bir.
Arkadaşlar pardon, bir internet kesintisi oldu. Evde. Kafaların ortasına vururum. <laughs> Benim vagon ezdi.
Öldür Şerife şunu.
Şimdi şunun kafasına.
Şunu öldürün ya. Geri dön geri dön. İkiniz geri dönün.
Yok ben şu onu alayım da. Heh.
Şerife geri dönün. Çekilin.
Şerife abla sen git, bende 10 tane var. Şerife abla sen ilerle savaş sen.
Emin misin?
Eminim.
Ölürsem?
Bir şey olmaz.
Ben ikisini de alırım.
Bende 10 tane var zaten Ahmet abi.
Bu kadar basit.
Win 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 win.
Salak bir tane de ben vurdum.
<laughs> Olsun öyle.
Özür dilerim Ahmet abi.
Yıldız oyuncuya bak da öyle konuş istersen.
Özür dileriz zaten.
Aa, tabii.
<laughs>
Bende de öyle karakter olsa ben de yıldız oyuncu olurdum.
Var ki sende öyle karakter.
Benim Nita'ya bak yazık.
Sende var ki öyle karakter.
Öyle mi?
Varsa. <laughs>
E bir de ben seviye 3'teyim. Ahmet abi seviye 2'de bir de.
Senin karakterin var. Ben de seviye 3'teyim. Bu karakterin var sende. <laughs>
Büyük bir aydınlanma yaşadım, fark ettin? Çıkış mı diyor?
Hazır.
Çık işte. Hazır. Sesini biraz kapatabilir misin canım?
Ben olayı çözdüm ya.
Hadi inşallah. <laughs> Bayağı vurdum adamlara ben. Birisini öldürdüm, birazdan da canını azalttım. Galiba bu maçtan sonra video kapanacak. Videoyu bitireceğiz. 10 dakika oluyor çünkü. Çünkü nedenle ötürü Pikachu.
İlkan al onu. Topla.
Kuichi work.
Tamam şu tren öldü. Çok iyi beyler.
Haydi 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 haydi.
Ama bir tane sen biraz arkada kal.
Let's go.
Hayırdır koçum? <laughs> Ne yapıyorsun? Oh, geldi.
Bu ne abi?
Ha, bu ne? Abo.
Bir tane şunu topla.
Topladım. Topla top.
Aman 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 aman. Kaç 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 kaç.
Aman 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 aman.
Kaç kaç kaç.
Aman ey, kaçamadım, beni sıkıştırdılar. Aney. Aney, zor durumdayım.
Bu kadar.